1, 2, 3. Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Biz bugün size bir sürprizle mi başlamak istedik Doracığım?
Evet.
Ne sürprizimiz, söyle bakalım.
Bugün bizim bir videomuz oldu ve kanalımız oldu.
Bugün bizim bir kanalımız var arkadaşlar.
Evet.
Neden böyle bir gereksinim duyduk? Önce ondan bahsedelim. OĞULCAN ve Dora bu işi tabii ki profesyonel yapan arkadaşlarını izleyerek, onların videolarını izleyerek her gün bana anne neden bizim de bir kanalımız yok? Neden biz de işte Challange yapmıyoruz? İşte okula başlama videosu çekmiyoruz? Alışveriş videosu çekmiyoruz diye istemlerde bulundular. Günlük hayatımızda aslında fotoğraf ve video çekmeyi çok seven bir aileyiz babamız dışında.
Evet.
<laughs> O pek sevmiyor böyle şeyleri. Ben de düşündüm ki zaten biz seviyoruz.
Babam hiç sevmiyor.
Neden arkadaşlarımızla bu anılarımızı paylaşmayalım? Neden alışverişlerimizde, işte oyunlarımızla, etkinliklerimizde onları dahil etmeyelim diye düşündük ve bu kanalı açtık. Bu kanalın ilk videosu <laughs> neden okula dönüş videosu?
Evet.
Çünkü okula başlamak üzereyiz.
Çünkü
Evet.
evet, sizler gibi Dora ve OĞULCAN da okula başlamak üzereler arkadaşlar.
Birinci okul arkadaşlar.
Evet OĞULCAN, biraz kalk istersen anneciğim dizlerinin üstüne.
Biliyor musunuz? OĞULCAN okuluna başladı. Ben de ana sınıfına başlayacağım.
Evet arkadaşlar, Dora 4,5 yaşındaydı ama Eylül'ün 5'inde, yani oryantasyon eğitiminin ilk günü, aslında Eylül'ün de doğum günü, 5 yaşına giriyor. OĞULCAN sen kaç yaşındasın? Yüksek sesle söyle.
6.
6 yaşına girdi 26 Haziran'da. OĞULCAN da 6 yaşına girdi arkadaşlar. Şimdi biz kırtasiye şöyle yapalım. Çok kısaca sizi sıkmadan kendimizden kısaca bahsedip asıl videomuzun teması olan okul alışverişlerimizi size gösterelim arkadaşlar.
Tamam.
Ben Selma Seheroğlu Gürsoy, müzik öğretmeniyim. Dora'mız bir yıldır bale eğitimi alıyor.
Evet.
Eylül Dora Gürsoy.
Evet, adını söylemiştik zaten.
Ben de Murat Olcan Gürsoy.
OĞULCAN.
6 yaşındayım ve basketbola gidiyorum.
Evet, OĞULCAN basketbolu çok seviyor arkadaşlar.
Evet.
Sanırım 4. dersinde mi oğlum?
Evet, 4.
Evet.
Evet, yeni başladı basketbola aslında. Çok hevesliydi fakat araya sürekli bir şeyler girdiği için arkadaşlar biz yeni fırsat bulduk, kaydettirebildik.
4.
Şu an gayet iyi gidiyoruz. Bakalım zaman ne gösterecek ama ben Oğulcan'ın çok başarılı bir sporcu olacağına inanıyorum. Tıpkı Dora'nın çok güzel, çok zarif bir balerin olduğuna inandığım gibi.
Yetenekli balerin.
Şimdi arkadaşlar burada yaptığımız alışveriş
Size öğretmenimin adını tanıtayım, Siyata.
Svetlana aslında öğretmenimizin adı. Ya aslında o da değil ama biz daha önce böyle duymuştuk. Yanlış telaffuz edebiliyor olabiliriz şu an. O yüzden şimdi biz bildiğimiz şeklinde Sieta diyoruz arkadaşlar.
Evet.
Şöyle bir onu da bahsedeyim, ondan da bahsedeyim arkadaşlar. Bu yaptığımız okulun bize verdiği bir liste değil. Şu an zaten okul bir liste vermiş değil aslında.
Arkadaşlar market alışverişi yaptık. 30 tane kalem içerisinde çok şaşırdım anneme.
Evet, hepsini tek tek tanıtacağız zaten arkadaşlar. Şöyle, biz okul açılmadı biliyorsunuz. Biz kabataslak kendi zevkimize, kendi rengimize göre işte etkinliklerimizde, özellikle ana sınıfının etkinliklerinde bize lazım olacak işte kuru boyalardır, etiket not kağıtlarıdır, resim defteridir, müzik defteridir, etiketlerdir, pastel boyalardır. Bu tarz şeyleri kendi zevkimize göre aldık. Ama okul bize ne liste verecek, bizden neler isteyecek, şu an bizim de hiçbir fikrimiz yok. Onun videosunu ayrıca çekeceğiz sevgili arkadaşlar. Şimdi şöyle, okunuşunu bilmiyorum ama Bic mi Bis mi böyle bir marka. Bu markanın ben aslında biz genelde Faber-Castell, Alpino ve Giotto markasının boyalarını kullanıyoruz. Bunu ben tamamen renk tonları çok hoşuma gitti arkadaşlar. Bakın mavinin, yeşilin, kırmızının tonlu renkleri
Evet.
Arkadaşlar
olduğu için aldım.
Evet, bir de Sıla ve Mira diyor ki bunların ucu çok yumuşak.
bir de siz bunun önünü görmemişsinizdir. Kalple timsah var.
Evet, Dora'nın kalpli timsahlı not defteri.
Bir de Sıla ve Mira'nın tavsiyesi şunların ucu çok yumuşakmış, merak ederek aldık.
Evet arkadaşlar, aslında çok da bilmiyoruz.
Evet.
Şu yine aynı markanın pastel boyaları arkadaşlar.
Evet.
Bunlar da yine lütfen bilenler yazsınlar.
Evet.
Renk tonları çok güzel ve benim tercih etme sebebim silinebiliyormuş ve leke bırakmayan pastel boyalarmış. Nasıl çok merak ediyoruz aslında.
Size çok tatlı bir minik defter göstereceğim. Ay çok tatlı.
Evet, bir not defterimiz daha var. Arkadaşlar kırtasiye ürünleri o kadar çeşitli ve o kadar güzel ki inanır mısınız ben bile şu an ya ben tekrar okula başlamak istiyorum diye böyle iç geçirerek birçok şeyi sepetime attım. Gerçekten şimdiki çocuklar çok şanslılar.
Evet.
Şurada neon kalemlerimiz var yine Pensa'nın.
Evet.
Bunları da ben işte kendi ders çalıştığım zamanlarda notlarımın altını çizmek için vesaire kullanıyorum arkadaşlar.
Evet, bazen.
Ama paylaşabilirim.
Burada da tekrar kuru boya var.
Evet. Yine arkadaşlar
Yine aynı markada değişik bir model.
yok, aynı marka değil anneciğim bu. Bu da hep tutkallarını kullandığımız Pritt markasının ilk defa yine kullanacağız. Yine renk tonları çok güzeldi.
Evet.
Yapışkanlarından oldukça memnunuz ama kuru boyaları hakkında bir fikrim yok arkadaşlar.
Evet.
Yine deneyip size fikirlerimizi söyleyeceğiz. Yine Pritt markasının Evde yapacağımız küçük resim çalışmaları için kullanacakları bir keçeli kalem seti.
Evet. Arkadaşlar.
Evet.
Evet.
Bir de bir şey söyleyeceğim arkadaşlar.
Bantımı
Yüksek sesle ama biraz yüksek.
Arkadaşlar siz de biliyor musunuz? Siz hayal edebiliyor musunuz şöyle bir dolapta kitabı yeseniz?
<laughs> OĞULCAN Donat'ı çok seviyor arkadaşlar. Bu defteri ben onlar yoktu alışveriş yaparken yanımda.
bir şey söyleyebilir miyim?
Bu defteri aldım ve gelir gelmez OĞULCAN o benim defterim, o benim defterim diye Dora'dan aldı.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Evet.
Arkadaşlar burada bant görmüyorsunuz. Burada bir bant var. Şeffaf.
Evet, şeffaf bir bantı var.
Bunlar da çok tatlı.
Oradan açar. Onu da kullanırız. Bu sekreterliği niye aldığım konusunda hiçbir fikrim yok arkadaşlar.
Evet.
Benim herhalde bir 6-7 tane sekreterliğim var zaten kullandığım. Ama o kadar hoşuma gitti ki bilmiyorum ben <laughs> Dora nasıl kullanacak ama aldım.
Allah. <laughs>
Belki o kullanır, belki yine benim olur, bilmiyorum.
Arkadaşlar
Bir de böyle
Evet, yine
farklı bir keçeli boya aldım.
bir kalem var.
Faber-Castell'in yine metalik fosforlu kalemleri arkadaşlar.
Evet. Fosforlu.
Ben ayrıca İstanbul Üniversitesi Çocuk Gelişimi okuyorum.
Evet.
Bir ikinci sınıf öğrencisiyim şu an. Anadolu Üniversitesi Aşçılık Bölümü ikinci sınıf okuyorum.
O zaman benimkini de alıp gelir misin?
İkiye başladım daha doğrusu. Yine onlar da ders çalışırken, notlarımı alırken altlarını çizmek için vesaire
Orada da. Alıp gelir misin?
Okuma almamıza gerek yok.
Faber-Castell'in çok sevdiğim metalik fosforlu kalemlerinden aldım.
Hayır, ben de götürürüm.
Şimdi yine
Evet.
Faber-Castell'in çok desenlerini çok beğendiğim, bundan bir tane daha olması lazım aslında ama şu mu acaba? Bu da kırmızı başlık kalemi.
Arkadaşlar.
Bunların desenleri çok güzel.
Şunu getireyim misin ya?
Kız ve erkek çocuklar için ayrı ayrı vardı. Şimdi bulmaya çalıştım ama bulamadım arkadaşlar.
Lütfen.
İnanılmaz güzel Faber-Castell desenler oluşturmuş.
Neyi getireyim?
Tamam.
Çocuklar için yine çok eğlenceli boyalar. Evet, yine daha önce de kullandığımız Sharpie'nin, biz daha önce kaçlısını kullandık?
Evet.
Herhalde 20'lisiydi.
Aha, 25.
Çok memnun kaldık. Kalemin ucu, renkler inanılmaz efsane arkadaşlar. Kameranın önünden geç Oğulcan'ım.
Tamam.
Yine Sharpie tercih ettik.
Evet.
Şöyle de açıp gösterebilirim. Bir saniye.
Arkadaşlar bunda desen çok güzel.
Evet, şuradan.
Evet. Bir de pırtlayan kalemlerimiz var.
Yumurtlayan kalemlerimiz arkadaşlar, en çok onlara bayıldım aslında.
Yumurtlayan.
Şöyle size yakından göstereceğim. Kalemlerimiz bu
Hepsi çok güzel
30 tane.
şekilde arkadaşlar.
arkadaşlar.
30'lu rengarenk. Şöyle göstereyim size.
Evet.
Kutuyu yırttım ama. Evet. Biz çok Sharpie'nin kalemlerini severek kullanıyoruz.
Olsun.
Bir de
İnşallah bu yılda etkinliklerimizi Sharpie ile renklendireceğiz arkadaşlar. Şimdi şu yumurtlayan kalemlerimizi size şöyle yakından göstereyim. Ben bunlara bayıldım, bayıldım.
Yumurta.
OĞULCAN, seninkini de gösterebilir miyim?
çok tatlı.
Çok güzel böyle bir içecekli karakter OĞULCAN için.
Squishy'li. Squishy'li.
DORA için de bu ne bilmiyorum, bu bir çizgi film karakteri mi arkadaşlar?
Evet.
Evet.
Okulda izlemiştim anne bir gün.
Evet, bir çizgi film karakteriymiş. Bayılarak aldım. Boynunda incilik kolyesi bile var.
Evet.
Efsane.
Arkadaşlar biz bunun adını aslında adı yoktu. Melisa koyduk.
Melisa koyduk adını.
Ben de bunun adını havalı koydum. Çok havalı yapmış.
<laughs> Yine şöyle arkadaşlar neon renklerde çok güzel Study markası
Evet. Bu mavi benimki.
sunum dosyası hazırlamış ama spiralli olması ve renkleri benim çok hoşuma gitti.
Hı hı.
Bakın şöyle göstereyim size.
Bir de
Bildiğiniz sunum dosyası ama spiralli ve renkleri çok güzel arkadaşlar. Normalde ben şu neon mavi, neon pembe ve yeşil almıştım.
arkadaşlar
Geçen gidip kırmızısını unutmuşum deyip nedense onu da edindim. Artık kullanırız ara ara. Evet. Ama oradan görünmüyorsun.
bir şey söyleyeceğim.
Yerine gel anneciğim.
Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Yeniden aynı markadan tükenmez kalemlisini aldık.
Gel çık ama görünmüyorsun, gel.
Evet.
Arkadaşlar yeniden aynı markalı tükenmez kalemini aldık.
Evet arkadaşlar, şöyle bir tükenmez kalemimiz var. Bu benim öğrencilik zamanlarımda da vardı aslında. Böyle kapağının çevresinde 4-5 renk var. Her rengi aşağı indiriyorsunuz. Hangi rengi indirirseniz o renk yazan kalemlerden yine Study'nin.
Anne bunu açabilir miyim?
Arkadaşlar
Şimdi açmayalım anneciğim onu.
Tamam anne.
Çünkü şöyle arkadaşlar, mesela şimdi ben size daha detaylı göstermek için aslında ürünleri açmak istiyorum ama okul başladığında aa bu eskimiş çünkü bu açılmış deyip beğenmeyeceklerini bildiğim için okulumuz başlasın, direkt okullarında açsınlar ki işlerine sinsin, sonra bu eskimiş.
Anne biz öyle demeyiz. Özellikle bayıldık.
Evet.
Neden diyelim?
Şimdi arkadaşlar size
Açabilir miyim?
bir tane
yine çok defter almadığımız için defter gösteremiyorum.
Evet. Bir de müzik defterimiz var.
Evet, müzik defterimiz.
Ben öyle demem anne. Baksana çok beğendim.
Müzik defterimiz var arkadaşlar. Yine Sharpie'nin kendim için aldığım kalemleri var.
Allah! <laughs> Çıkarttı orada.
Şunların aynısı hatta ya, evet. Şunların birkaç rengini kendileri seçip paketlemişler.
Arkadaşlar squishy kendisi yumuşacık.
Evet, squishy'li silgimizi açtık şu an.
Gözlüğü dönüyor. Çok tatlı.
Diğer bakın Faber-Castell'in diğer kalemlerini buldum arkadaşlarım. Bakın unicorn resmi var üzerlerinde.
Arkadaşlar sizi seviyorum yazacağım. Ya çok
Çok güzel. Şunları erkek öğrenciler, bunları da kız öğrenciler ya da hiç öyle bir ayrım yok benim için aslında ama genelde bir algı var ya, hani mavi erkek için, pembe kız için.
gidelim.
Olca.
İsteyen unicorn'u da kullanabilir bence bir erkek öğrenci, neden
Şunu öbür masaya koysana.
Burada kalsın.
olmasın.
Şimdi bir de arkadaşlar şöyle dev boy resim defterlerimiz var.
Evet, çok büyük.
Neden diyecek, doğru mu tutuyorum?
Tamam.
Dev boy resim defterlerimiz var. Bunları neden aldım? Aslında yaşları için çok büyük. Ama şöyle Dora ve Oğulcan resim yapmayı inanılmaz seviyorlar.
Evet.
İşte üzgün olduklarında da çok mutlu olduklarında da hemen bir kalem bulup çizme eğiliminde olan iki çocuk oldukları için fazla fazla bizim resim defteri ihtiyacımız oluyor.
Annem bir kalem almış.
İstedikleri gibi çizsinler. Şunlar da yine büyük ihtimalle Oğulcan birinci sınıf, o da ana sınıf olacağı için küçük boy resim defteri istenir diye düşünüyorum.
Ben de açtım.
Ama bence şunu da isteyebilirler.
Ben de açtım.
Bak.
O yüzden iki tane de böyle defter aldık arkadaşlar.
Gözlüğü çıkabiliyor.
Tokası yere gitti kızım.
Tamam ama şimdi videomuza bakar mısınız Oğulcan?
Olur.
Bir videoyu bırakıp onu aramayalım anneciğim, gel.
Anne, tokayı alır
Zaten
Evet.
mısın?
arkadaşım.
Yine Prit'in yapıştırıcıları var arkadaşlar.
Tokayı alır mısın? Tokayı alır mısın?
Dediğim gibi biz çok memnunuz. Bunun bir de büyük boyu vardı.
Baba işinde. Ne
Şu şekilde size göstereyim.
Arkadaşlar çok komik olmadı mı? Gözlüğü çıkabiliyor.
Evet ama bak hemen düşürüldü bir şeyler. Neyse biz videodan <laughs> sonra onları bulalım arkadaşlarım.
Tokan düştü.
Anne altında var senin.
Şöyle hemen göstereyim.
Sizi seviyorum arkadaşlar.
Rengarenk simler var arkadaşlar. Biz yılbaşı kartpostalları hazırlamıştık Oğulcan kreşe giderken.
Evet, çok tatlı.
O benim zamanımda böyle çam ağaçlı, karlı, kardan adamlı, çok güzel, nostaljik yılbaşı kartpostalları olurdu.
Hı hı.
Biz onlardan hazırladık ve bu simler inanılmaz yakıştı. Efsane kartpostallar hazırlamıştık.
Anne arkadaşlar seviyorum yazdım. S yazdım.
Evet, Oğulcan 2 yıl
Denemek istiyorum.
Aa, kafasıyla siliyoruz.
kreşe, 1 yıl ana sınıfına gittiği için aslında 1. sınıf, 2. sınıf düzeyinde şu an. Dora anneanneyleydi ama abiyi evde göre göre onu örnek alarak Dora da şu an harfleri, sayıları, İngilizce birçok renkleri, hayvanları biliyor arkadaşlar.
Ha,
Şimdi çoğunu biliyoruz.
Şu anda kağıtlara sizi seviyoruz arkadaşlar yazacaklarmış.
Yolculukları.
Bana onu söylüyorlar.
Evet.
Size göstermedim. Evet, yine şu başlık kalemleri var. Rengarenk. Bu neymiş?
ben
StarTech. StarTech'in renkli başlık kalemleri var.
çok iyi yapacağım.
Rengarenk. Bunlar da güzel görünüyor. Dediğim gibi birçok ürünün hiç bilmeden aldım.
Bak oldu.
O yüzden şu an ben de çok bilmiyorum arkadaşlar.
Tamam. Ben gidiyorum.
Yine kullandıkça size önerilerimizi ya da memnun olmadıysak bunu paylaşırız.
O gidiyor.
Kalem tıraşlarımız var.
Aldım.
Dora'nın da vardı. Evet, bu Dora'nın, bu Oğulcan'ın arkadaşlar.
Evet.
Bir de bir tahta siparişimiz var. Çift taraflı. Bir tarafı tebeşirle yazılan siyah tahta.
Gözlüğü aldım.
Diğer tarafı da normal beyaz okullarda kullanılan tahtalardan ve abaküslü. Büyük ihtimalle kargomuz bugün gelir. Onun da videosunu size atıp tanıtımını yaparız arkadaşlarım.
Evet.
Bugünlük sizleri çok sıkmayalım.
Evet. Evet.
Biz de çok heyecanlıyız çünkü.
Evet. Hı hı.
Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız, bizi bu platformda daha çok görmek istiyorsanız
Evet.
Like atmayı, like tuşuna basmayı
lütfen videolarımıza like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın.
unutmayın.
Sizleri seviyoruz arkadaşlar.
Sizi çok seviyoruz.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Bitti.
Anne S'den sonra hangisi vardı? Arkadaşlar.